Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Şimdi değerli arkadaşlar, afetler konusunda Düzce çok e, deneyimli bir şehir. Bir tek çok yangınla karşılaşmıyoruz ama deprem ve sellerde gerçekten çok hani farkındalığı olan bir şehir. E, bölgenin en güçlü itfaiyesi bizim Düzce Belediyesi itfaiyesi oldu. Şöyle düşünüyoruz şimdi, diyelim ki gece saat dört, e, bir yerde deprem oldu. Gönüllüler bir yerde toplanalım ve yine bu gönüllülerin e, takımlarını, aletlerini, edevatlarını saklayabilecekleri depoları olsun bu bölgede. Bizim Mergiç bölgesinde bir arsamız vardı, dört buçuk dönüm. E, onu bu iş için tahsis ettik. Bir elin nesi var, iki elin sesi var demiş atalarımız. Burada aslında amacımız güç birliği yapmak, yani güçlerimizi birleştirmek. Düzce'yi Türkiye'nin en gelişmiş ilk on ili arasına sokmaya kararlıyız.
Böyle bir alana ihtiyacımız vardı. Gönüllümüz çok. AFAD'ın hedefleri büyük. Açıkçası bütün kaynaklar da merkezden gelmiyor. Düzce Belediyesi bu işe el atıp bir tane de eğitim merkezi bizde olsun. Hem yangın hem de e, arama kurtarma üzerinde merkez bizde olsun demiş. Biz bunu gönülden destekliyoruz.
Sayın Bakanımın bahsettiği gibi bir yerde toplanmalı ve herkesin birbirinden haberi olup koordinasyon iyi sağlanmalı ve bu şekilde yola çıkılmalı. Tabii e, Sayın Bakanım bahsettiği gibi tesisat desteği de verecek. E, burada yapılacak olan eğitimler çok önemli. İlk önce sizlere çok teşekkür ediyorum. Böyle bir önemli projeyi hayata geçirdiği için de Sayın Bakanıma çok teşekkür ediyorum. Allah ayağınıza taş değdirmesin. Saygılar, sevgiler sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Ben Sayın Bakanımıza ve emeği geçen herkese bu anlamda çok teşekkür etmek istiyorum. Çünkü hakikaten deprem anında ve afet anlarında bir elin bu işleri koordine ediyor olması lazım, bir tecrübenin. Bu tecrübeyi kazanmak bu anlamda çok önemli.
Sel ve su baskınlarından en fazla etkilenen kurumlardan bir tanesiyiz. Özellikle sivil toplum örgütlerini, örgütlerini her dönem her zaman yanımızda hissettik. Biz de onların yanında olmamız gerektiğini düşünüyorum. Bundan sonraki süreçte de kendilerine sonsuz destekleri İl Özel İdaresi ve kişi olarak vereceğimizden emin olmanızı istiyorum.
İtfaiye, e, AFAD bizim çok önemli paydaşlarımızdan birisi. Her iki kurumumuzun dışında ayrıca sağlık, orman, emniyet ve jandarmanın da acil çağrılarını karşılıyoruz. Bizi de dolayısıyla dolaylı yoldan bu yatırım son derece e, ilgilendiriyor. Ben Sayın Bakanımıza e, diğer konularda olduğu gibi bu öngörülerinden dolayı teşekkür ediyorum.
Ağırlık önemli. Bu on, on, on buçuk ağırlık.